Allah'ım, nezdinden gönderdiğin bir ruhla bizi teyit ve takviye buyur. Yüce katından insani enginliklere akan bir rahmet yağmuru olan ilm-i ledünden bize de talim et. Razı ve hoşnut olduğun yüce dinimiz üzerine ayaklarımızı sabitle ve bizi haklarında ebedi saadet takdir ettiğin, hoşnutluğunla sevindireceğin, cemalinle gözlerini aydınlığa kavuşturacağın said ve bahtiyar kullarından eyle. Allah'ım, şu muvakkat dünya hayatında sadece sana kullukta bulunmak ve masiyetlerden hep kaçmak istiyorum. Bu dileklerimi gerçekleştirmeyi benim için kolay hale getir. Neticede de beni cennetine al. Cemalini müşahede ile mesrur et ve ikabına, gazabına uğramaktan siyanet buyur. Allah'ım, ömrümüzü hep taat eksenli sürdürme. Ölmeden evvel de tevbe kurnalarında küçük büyük bütün günahlarımızdan arınıp öylece huzuruna gelme hususunda bizden yardımını esirgeme. Sen zaten esirgemezsin ki. Sorgu esnasında da yalpalamaktan ve kaybetmekten koru ve bizi kitabını sağından alanlardan eyle. Mahşer gününün korku ve endişelerinden emin kıl. Sırat-ı müstakimden ayırma. Rahmetinle, kereminle bizi naim cennetlerine al. Affınla, hilminle muamelede bulun. Bulun ki dokunamasın bize o azab-ı elim. Ey Berr Rahim ve ey Halim-u Kerim. Ya Ekremel Ekramin. Bizim bir faydayı celbedecek ya da bir zararı def edecek güç ve kuvvetimiz yoktur. Bizler hiçbir şeye sahip olmayan bir kısım fakirler, hiçbir şeye güç yetiremeyen bir kısım zayıflarız. Hayır bütünüyle senin elindedir ve her iş encamı itibarıyla sana avdet edecektir. Allah'ım, bizi emir buyurduğun hususları gerçekleştirmeye muvaffak kıl. Mükellef tuttuğun vazifelerimizi yerine getirebilmemiz için yardımcı ol. Fazlul rahmetinle gönüllerimizi senden başka her şeyden müstağni tut. İnayet-ü kereminle kırık ve döküklerimizi tamir buyur ve bize yüce nezdinden mafaatımızı, fevt ettiğimiz güzellikleri, telafi imkanları sun.
Allah'ım, merhameti sonsuz Allah'ım, bizim idrak ufkumuzun kuşatamadığı ya da istemeyi bile bilemediğimiz hayır olarak kullarından herhangi birisine vaat ettiğin ya da ihsan buyurduğun ne kadar güzellik varsa onların hepsini rahmetinden biz de diliyoruz. Allah'ım, güçsüzlüğümü, zaafımı ve insanlar nazarında hakir görülmemi sana şikayet ediyorum. Sen Erhamur Rahim'sin. Bütün çaresizlerin Rabbi de, bu çaresiz kulunun Rabbi de sensin. Beni kime bırakıyorsun? Kötü sözlü, kötü yüzlü, uzak kimselere mi? Yoksa işime müdahil düşmana mı? Eğer bana karşı gazabın yoksa, çektiğim mihnetlere, belalara hiç aldırmam. Ancak afiyetin arzu edilecek şekilde daha ferah, feza, daha geniştir. İlahi, gazabına giriftar yahut hoşnutsuzluğuna düçar olmaktan, senin o zulmetleri parıl parıl parlayan dünya ve ahiret işlerinin medar-ı salahı, nuru veçhine sığınırım. İlahi, sen razı olana kadar senin affını muntazırım. İlahi, bütün hal ve kuvvet sadece senin elindedir. Sana hamdü senalar olsun. Ey emellerimi lütfu kerimine ve ihsanlarının güzelliğine bağladığım, gizli açık her halimi gören ve akıbetimin nasıl olacağını bilen Yüce Rabbim! İnişli çıkışlı hallerimi ve dilimin ihtiyaçlarıma tercüman olamayışını da yine sana şikayet ediyorum. Yegane malikim sen, yaptığım her işi neticeye erdirecek olan Rabbim de sensin. Hiçbir halin sana gizli kalmaz. Ne kadar gamım, kederim varsa hepsini görür, işitir ve bilirsin. Rabbim, giriftar olduğum musibetler büyüdü de büyüdü. Tasalarımın haddü hesabı yok. Gençliğim çoktan elden gitti. Duygu ve düşüncelerim duruluğunu kaybetti. Kederler topyekün üzerime çullandı. Bir mükafata mı mazhar olacağım, yoksa bir mücazata mı maruz kalacağım? Onu da kestiremiyorum. Ey dönüşümün kendisine olacağı! İçimden geçenleri de, dışıma aksedenleri de, arzularımı da, akıbetimin nasıl olacağını da bilen Rabbim.
Allah'ım, aciz ve zayıf düştüm. Çaresiz kaldım. Fikrim hercü merce uğradı. Durumum iyice zora girdi. Halim kötüleştikçe kötüleşti. Hayalleriyle yaşadığım güzelliklerinin gerçekleşme ihtimali iyice düştü. Hasretim büyüdükçe büyüdü. Ahu eninlerim semalara ulaştı. Sırlarım aşikar oldu. Gözyaşlarım sel olup aktı. Allah'ım, sen benim tek sığınağımsın. Huzuruna gelebilmek için en büyük vesilem de yine sensin. Senin rahmetindir. Açığımı ve gizlimi bilen sadece sen olduğun için acılarımı, ızdıraplarımı sana arz ediyor. Başımda dönüp duran felaketleri def-ü ref etmeni diliyorum. Ulu Allah'ım, senin kapının bir ihtiyacı ve bir talebi olanlara her zaman açıktır ve senin ihsanların muhtaç olanlara mutlaka ulaşır. Arzı hal edebilecek ve bir talepte bulunabilecek en nihai merci de sensin. Ey duyan, gören, olup biten her şeyi manzara-ı âlâdan temaşa eden, arzın ve semanın, esmâ-i hüsnanın sahibi, isimleri kainatın devam ve bekasının vesilesi Yüce Rabbim, senden yaş akıttığım gözlerime, bitkin ve bitap düşen bedenime, dermansız halime, sönüp gitmeye yüz tutmuş gençliğime merhamet etmeni diliyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.